1923-24'ten sonra Cumhuriyet ilan edilecek, işte hilafet kaldırılması tartışması gündemde. Gazetelere şöyle yansıyor. Bakın, gönderilen ilk büyük şahıs hilafet oluyor. Hilafeti şutlamışız ülkeden. Tamam mı? Topun ağzına vermişiz. Sırada kim varmış? Patrikhane varmış. Yahudi hahambaşı varmış ve Ermeni hahambaşı varmış. Yani Yahudi ve Hristiyan dini önderler ve onların patrikhaneleri de yok edilecek, ülkeden çıkarılacak demek bu. Yani Mustafa Kemal'in de sınır dışı edeceğiz lafını hatırlayalım burada. Fakat ne oluyorsa bugüne baktığımız zaman halife gönderilmiş. Hatta Osmanoğulları'nın sülalesine ait ne gelin ne torun ne damat hiç kimseyi bırakmıyoruz. Bir milletvekili çıkıyor, hatta diyor ki kemiklerini de, geçmişteki ölenlerin kemiklerini de söküp atmalıyız diye önerge veriyor. Kabul edilmiyor Allah'tan. Ve dolayısıyla bu kadar hınç var. Ne hikmetse halifeyi göndermişiz ama patrikhane, hahambaşılık gibi diğer azınlık ve gayrimüslimlere ait statüler, konumlar, dini rehberlikler aynen korunmuş.